Merhaba arkadaşlar, benim adım Poyraz. Şimdi sudoku yapacağız.
Evet. Sudoku yazar mısın buraya?
Sen yaz.
Sen yazıyorsun, yaz.
Hadi hadi.
Tamam yaz hadi.
Şu bu oldu. Sudoku yapacağız. Herkes öğrensin için sudoku yapacağız. Ku yapacağız.
Aferin. Tamam.
Ezberledik.
Şimdi burada 1'den 4'e kadar rakamlarımız var, tamam mı?
Ben bunu
1'den 4'e kadar. Bak. 4 tane kutucuk burada, 4 tane kutucuk burada, 4 tane kutucuk burada, 4 tane de kutucuk burada, değil mi?
4.
Bu kolay. Deminkinden kolay. Demin yaptığımız biraz şeydi.
Bildim. Şurayı 4.
Bu kolay, küçük. Şimdi bak. Dur, buraya kaç yazalım? Şimdi oradan niye 4 yazdın? Bak buradan başlayalım. 1, 2, 3. Buraya kaç yazacağız? Bir tanesi kalmış. Ne eksik burada?
Şuradan başlayalım ama.
Poyraz'cığım bak oradan başlarsan yanılırsın. İlk önce buradan başla. Bir tanesi eksik kesin. Nedir o? Bak 1 var, 4 var, 3 var.
2, 4 var.
Ne eksik? Pardon. 1 var, 4 var, 2 var.
3.
Ne eksik?
3.
3. 3 yaz oraya. He. Şimdi 3 var, 1 var, 2 var. Ne eksik?
4.
4 eksik yaz. Kalemi güzel tut. Hı.
Ben bunu siliyorum.
Şimdi bakalım. Heh, bir tane burada eksik. Ne eksik?
Zaten biliyoruz. 1. 4. 4 olamaz. 3 de olamaz burada.
Niye 4 olamaz?
Çünkü burada var.
Evet. 3 niye olamaz?
Burada var.
Evet.
1 de olamaz. Burada var.
Evet.
2 olabilir.
Ne? 2 kaldı. Evet, 2. Cevap 2. Evet.
Biliyorum.
Şimdi bakalım. Nereye yaparız?
Ben zaten biliyorum. Zaten 4.
Dur bakalım. Dur. 4 yazıyorsun ezbere.
Ezberledim. Ama.
Hadi buraysa 4.
Ha.
Bak bir tane kalmışlara bak. Bir tane kalmışlara. Heh, yaz şuraya ne?
4.
4 burada var.
3 diyelim. Burada da 3 var. Allah Allah. Burada 3 var. Buraya 3 yazamayız.
Aslında yazabiliriz bak. Bu kutucuk dörtlü ayrı kutucuk.
Allah Allah.
Bu ayrı, bu ayrı, bu ayrı. Ya
Evet. 4. Buraya mı?
babacım burada 4 var. Bu niye 4 yazıyorsun oraya?
O zaman 3.
Çok ezbere yazdığın gibime geldi ha. Bakarak yazmıyor. Evet. Orayı da tamamladık. Nere kaldı başka? Nereye yapabiliriz?
2.
Orada iki boşluk, orada iki boşluk. Hepsinde ikişer boşluk.
2.
Dur dur şöyle yapalım. Bak. 1. Şuradan başlayalım. 1 çıkmış. Buraya ne yazabiliriz? Bak burada 1 var.
4.
2 var. 3 var. Buraya 4 yazarız değil mi? Tamam yaz.
Evet. Ezberliyorum.
Burada ne eksik?
Ezberliyorum. 1. Hayır. 2.
Evet, buraya ne yazabiliriz?
1. Olamaz. 4 olur.
Evet.
3 olur.
Evet. Sudoku'yu bitirdin.
Ezberledim.
Ne ezberledin?
Bakmadan yapıyorum. Bakıyorum. Ondan sonra böyle yapıyorum.
Evet, artık öğrendin değil mi?
Evet.
Bundan sürekli yapacağız, tamam mı oğlum? Arada bir yaparız.
Benim kitabım var. Ondan yapıyorum.
Evet, güzel. Arkadaşlar bugün sudoku çözdük Poyraz'la beraber. Hem zihni geliştiriyor, hem matematiği geliştiriyor. Hem de bulmaca bir nevi etkinlik oluyor. Teşekkürler.
Beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar.